Amel imandan mı değil mi? Biz amel imandandır diyoruz. Yani namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, yoldan eziyet, yani İslam'ın öngördüğü bütün ameller de imandandır. Bunun kitap ve sünnete istidlal ve e, delilleri çoktur. Sünnetin de delilleri çoktur. Biz e, çok fazla e, yani ihtimallerle delil olacak delilleri terk ettik. Sadece yüzde yüz konuya delil teşkil edecek birkaç mesele ayete ve e, hadise değineceğiz. Öncelikle numara veriyorum. Ayet amel imandandır. Delili nedir? Bakara yüz yetmiş yedi. Tamam. Söylüyorum ki kardeşler bunu ezber. Bakara yüz yetmiş yedide Allah Azze ve Celle ameli imandan saymış. Delil okuyalım Bakara yüz yetmiş yedi. Allah Azze ve Celle diyor ki Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Leysel birra en tuvellu vucuhakum kibelel meşriki vel mağrib. İman yüzünüzü doğuya ve batıya çevirmeniz değildir. İman bu değildir. Tabi bu ayetin sebebi nüzulü nedir? Bu şekilde ayetin bu şekilde gelmesinin hikmeti nedir? Oraya girmiyoruz. Bu kıble ayetiyle alakalı bir kıble konusuyla alakalı bir meseledir. Oraya girmiyoruz. Leysel birra bir, yani iman, iyilik en tuvellu vucuhakum kibelel meşrik vel mağrib. İman yönünüzü doğuya ve batıya çevirmeniz değildir. Birileri imanı Beytül Makdis'e dönmekten ibaret zannetmesin. Birileri de imanı Beytullahil Haram'a dönmekten zannetmesin. İman bu değildir. Fakat iman nedir? Allah Azze ve Celle sayıyor. Tabi ayetin kastı budur. İman Allah Azze ve Celle ne söylemişse ona boyun eğmektir. İman budur. Beytül Makdis'e dön demişse Beytül Makdis'e döneceksin. Beytullahil Haram Kabe'ye dön dediyse Kabe'ye döneceksin. İman budur. İman Allah'a boyun eğmektir. İman yani ben Kabe'ye mutaassıbım, Zeyd Ubeyd de Beytül Makdis'e mutaassıptır. Bu iman değildir. Leysel iman, leysel birre iman değildir. En tuvellu vucuhakum kibelel meşriki vel mağrib. Velakinnel iman, fakat iman men amene billah, kişinin Allah'a iman etmesidir. Vel yevmil ahir sayıyoruz. Men amene billah, bu bizim imanın rükünlerinde var değil mi? Altı rükünde. Men amene billah bir. Vel yevmil ahir iki. Vel melaiketi üç. Vel kitabi dört. Vel nebiyyine beş. Bunlar hepsi imanın rükünlerinde var. Devam ediyor bak, bağlaç. Şu an imanın maddelerini sayıyor değil mi Allah? Bakalım. Ve atel mâle alâ hubbihi zevil kurba. İsteyerek malı akrabalara vermektir. Bunu da imandan saydı Allah Azze ve Celle. Mal vermek amel midir?
Dil midir, kalp midir? Amel. Devam ediyor. Ve atel mâle ala hubbihi zevil kurba vel yetâme, yetimlere, vel mesakin, miskinlere, ve ibne sebili, yolda kalmışlara, ve sailin, dilencilere, ve fir rikabi, kölelere, yani muahid olan kölelere, ve akâme salate, iman daha neymiş? Namaz kılmak. Allah Azze ve Celle namaz kılmayı imandan saydı mı? Namaz kılmayı imandan saydı. Ve atel zekâ, zekat vermek dedi. İmanın maddelerini teker teker sayıyor. Vel mufune bi ahdihim ize ahadu. Ahid verdiği vakit, birine ahd ettiği vakit ahdi yerine getirmek de imandandır. Devam ediyor. Ve sabirine fil ba'sai ve darra. Ba'sa ve darrada. Yani kötülükte ve zararlarda sabretmek de imandandır diyor Allah Azze ve Celle. Ve hinel ba'si, ve musibet anında sabretmek de imandandır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Ulaikellezine sadaku. İşte bunlar var ya, Kur'an-ı Kerim'de bu maddeleri sayılan tek tek bu maddelerde zikri geçen adamlar ulaikellezine sadaku. Sadık olanlar, yani imanlarında, dinlerinde sadık olanlar bunlardır diyor Allah Azze ve Celle. Ve ulaike humul muttakun. Muttakiler, takva sahibi olanlar da sadece bunlardır. Demek ki Allah Azze ve Celle imanı sayarken Allah Azze ve Celle ahiret, meleklere iman etmek, kitap, nebi dedi. Sonra mal vermek, sonra namaz kılmak, zekat vermek, ahdi yerine getirmek, sabretmeyi tek tek imandan saydı. Bunlar hepsi imanın maddeleridir. Biri dese bunlar imanın maddeleri değil. Baştaki bir, iki, üç imanın maddesi, dört, beş, altıyı ayıran fark nerede burada? Allah Azze ve Celle bir başladı sırayla gitti. Bunlar hepsi imandandır. Yine Allah Azze ve Celle bu kıble ayetinde tabi kıble değiştiği vakit, yani her bir ahkamın değiştirilmesinde iman ehline yani parıltı vardır inşallah, imanının yücelmesi vardır. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ. Allah sizin imanınızı zayi edecek değildir. Allah sizin imanınızı zayi edecek değildir. Bu ayetin sebebi nüzulü, kıble ayeti değişince sahabeler dedi ki, yani bundan önce vefat eden Müslümanlar vardı. Namaz kılıyordular. Yani sonuçta Allahu alem ve alem hatırladığım kadarıyla kıble ayeti Risaletin on beşinci senesinde değişiyor. on beş yıl Beytullah, Beytül Makdis'e döndüler. on beş yıl. on beş yıldan sonra Kabe'ye döndüler. Bunların namazı ne olacak dediler. Allah Azze ve Celle ayet indirdi. Allah sizin imanınızı zayi edecek değildir. İmanınızdan kasıt nedir? Namaz. Bütün müfessirlerin icmasıyla buradaki imandan kasıt namazdır. Allah namaza iman dedi mi? Namazı ne, ne, neyle isimlendirdi? İman ile. O zaman namaz, o zaman namaz amel olduğu için amel de imandandır diyoruz. Allah alem ve alem. Yine meşhur e, Abdülkays kabilesinin hadisi vardır. Abdülkays kabilesi uzak bir yerden geliyor. Tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle konuşuyorlar. İşte sana geldik iman etmek için, bizim kendisiyle cennete gireceğimiz şeyleri bize anlat. Bizimle senin arasında Mudar kabilesi vardır. Sana sadece haram aylarda gelebiliyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme acil ve onları cennete sevk edecek amelleri istediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki size dört şey emrediyorum, sizi dört şeyden yasaklıyorum. Amurukum en tu'minu billahi vahde. En tu'minu billahi vahde. Sizin bir olan Allah'a iman etmenizdir. Size bunu emrediyorum. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki etedrune mel imanu billahi vahde. Siz bir olan Allah'a iman etmenin ne olduğunu biliyor musunuz? Kalu Allah ve Resulü alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah bir. Bir olan Allah'a iman etmek şehadet, Allah'tan başka hak mabud olmadığına, Muhammed'in de onun Resulü olduğuna şahitlik etmendir. Bu bir. Ve ikamus salah, namaz kılmak, eti iki. Bak namaz kılmayı neden saydık kardeşler? İmandan. Bir olan Allah'a iman etmenin ne olduğunu biliyor musunuz? İmandan konuşuyor Peygamber. Bir olan Allah'a iman etmenin ne olduğunu biliyor musunuz? Şehadeteyn, ona değindi. İkamus salah, namaz kılmak. İta'u zekat, zekat vermek. Ve savmu Ramazan, Ramazan orucu tutmak. Ve en tu'tu minel meganimi el humus. Ve ganimetten beşte birini vereceksiniz. Bak bunların hepsini imandan saydı. Namaz ameldir, imandan saydı. Zekat ameldir, imandan saydı. Oruç ameldir, imandan saydı. Ganimet mallarını getirip peygambere vermek ameldir, onu da imandan saydı. Amel imandan. Yine kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki El imanu bid'un ve seb'une şube. El imanu bid'un ve seb'une şube. İman yetmiş küsür şubedir. yetmiş küsür şube. İbn Hacer el-Eskalani Fethül Bari'de bu bid'a kelimesini altı olarak almış. yetmiş altı tane imanın maddesini tek tek yazmış.
Kalbe ait olan imani bölümler, dile ait olan imani bölümler ve bedene ait olan imani bölümler. Dileyen Fethül Bari'nin e, Kitab-ı İman bölümüne baksa inşallah bu hadisin şerhinde yetmiş altı tane tek tek saymış. İmam Beyhaki rahimallahu teala Şu'abul İman büyük bir ansiklopedik yazdı. İmanın şubeleri diye tek tek inkar edenler iyi anlasınlar, kafaları iyi bassın diye böyle büyük bir kitap yazdı. Şu'abul İman, imanın şubeleri diye. Kardeşler, Peygamber dedi ki iman yetmiş küsür şubedir. A'laha, en yücesi kavlu la ilahe illallah. La ilahe illallah sözüdür. Bu söz mü? Tasdik mi? Amel mi? Söz. Bir dilin ikrarı. A'laha kavlu la ilahe illallah. Ednaha, en düşüğü imatetül eza anit tarik. Yolda eziyet veren bir şeyi kaldırmaktır dedi. Yolda eziyet veren bir taşı kaldırmak, bir dikeni kaldırmak, bir camı kaldırmak söz müdür, tasdik midir, amel midir? Ameldir. Bu da iki. iki. Vel hayâ'u şu'betun minel iman. Haya imandan bir şubedir. Haya kalpte bir harekettir. Kalpte bir nurdur. O o haya, o nur seni rezil şeye bulaşmaktan ne yapıyor? Alıkoyuyor. Bu da kalbin neyidir? Kalbin amelidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam la ilahe illallah söz, imatetül eza, yolda eziyet veren şeyi kaldırmak, bu da amel. Ondan sonra vel hayâ'u şu'betun minel iman, haya imandan bir şubedir. Demek ki amel imandandır. Biz bu şekilde itikad ediyoruz kardeşler.